Hayatımızın sonlarına doğru yaklaştığımızda hepimizin aklına galiba tek ve çok güçlü bir soru düşüyor. İşte bugün Erik Erikson'un o meşhur teorisindeki son ve en derin evreye dalıyoruz. Yani hayatımızın o büyük muhasebesine. Her şey aslında şu temel soruyla başlıyor. Ben hayatımı nasıl yaşadım? Bu öyle basit bir soru değil, biliyor musunuz? Yaşlılık dönemini tanımlayan evrensel bir yüzleşme bu. Sadece geçmişi hatırlatmıyor, aynı zamanda bizi bugün kim olduğumuzla da yüzleştiriyor. Evet, yaşlılık. Hayatımıza sadece bir anılar toplamı olarak değil de yaptığımız seçimler, yaşadığımız dönüm noktaları ve evet, kaçınılmaz olarak pişmanlıklarımızla dolu eksiksiz bir harita gibi baktığımız bir dönem bu. İşte Erik Erikson buna 8. ve son psikososyal evre diyor. Yani ne demek bu? Hem iç dünyamızın hem de sosyal çevremizle ilişkilerimizin şekillendirdiği hayatımızın son perdesi. Ve bu perde tamamen bu içsel değerlendirmeye, hani bir nevi kendimizle hesaplaşmaya odaklanıyor. Peki bu muhasebe bizi nereye götürecek? İşte bu içsel muhasebe bizi çok kritik bir yol ayrımına getiriyor. Karşımıza iki temel psikolojik sonuç çıkıyor. Ve bu sonuçlar hayatımızın son perdesini nasıl yaşayacağımızı tamamen ama tamamen belirliyor. İşte o iki zıt sonuç. Bir yanda benlik bütünlüğünün getirdiği o inanılmaz derin huzur, diğer yandaysa umutsuzluğun insanı içten içe yiyip bitiren pişmanlığı. Aralarındaki fark gerçekten de gece ile gündüz kadar keskin. Gelin önce olumlu yoldan, yani iyi senaryodan başlayalım. Peki benlik bütünlüğüne ulaşmak, yani hayat hikayemizin bütünüyle kucaklamak tam olarak ne anlama geliyor? Bu hissin derinliklerine bir inelim bakalım. Benlik bütünlüğü, en temel anlamıyla kişinin kendi hayatıyla barışması demek. Yaşanan her şeyin iyisiyle kötüsüyle sizi bugünkü siz yaptığı gerçeğini tam anlamıyla kabullenmek. Peki bu bütünlüğe ulaşmış birini nasıl tanırız? Aslında birkaç temel özelliği var. Kendi seçimlerinin arkasında dimdik dururlar. Geçmişteki hatalarını affetmeyi bilirler ve en önemlisi hayatlarını böyle parça parça değil, anlamlı bir bütün olarak görürler. İşte bu ifade benlik bütünlüğü duygusunu o kadar güzel özetliyor ki. Bu pişmanlıkların bile kişinin kimliğinin bir parçası olarak kabul edildiği çok derin bir iç huzurun cümleye dökülmüş hali. Ve işte bu evrenin en büyük ödülü, bilgelik. Bilgelik sadece çok şey bilmek falan değil. Hayatın hem güzelliğini hem de acısını aynı anda derinden anlamak ve kucaklayabilmek demek. Şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani o umutsuzluk yoluna bir bakalım. Geçmişle bir türlü barışılamadığında ortaya çıkan o derin pişmanlık ve burukluk hissine odaklanalım. Umutsuzluk aslında kişinin kendi hayat hikayesini reddetmesiyle başlıyor. Zamanın bir kum saati gibi aktığı ve artık hiçbir şeyi değiştirme şansının kalmadığı hissiyle beslenen çok acı bir duygu bu. Her şey o tek kelimeyle başlıyor. Keşke. İşte bu umutsuzluğun iç sesi. Geriye dönüp baktığınızda hissettiğiniz her pişmanlığın, kaçırdığınız her fırsatın kapısını aralıyor.
Ve o keşkeyi hemen bu düşünce takip ediyor. Fırsatları kaçırdım. Bu sadece bir anlık bir üzüntü değil. Hayatın bütün potansiyelinin boşa harcandığına dair derin, yerleşik bir inanç. Ve en sonunda bu his artık zirveye ulaşıyor. Hayat elimden kayıp gitti. Bu pişmanlığın en acı verici hali. Kontrolün tamamen kaybedildiği ve zamanın geri döndürülemez bir şekilde boşa harcandığı hissi. Umutsuzluk durumunu karakterize eden baskın duygular genelde bunlar. Yani pişmanlık, başarısızlık hissi, kendine ve hatta başkalarına yönelik öfke ve tabii ki ölümü düşünürken hissedilen o yoğun kaygı. Peki bu son evredeki sonucun, yani bütünlüğe mi yoksa umutsuzluğa mı ulaşacağımızın sadece yaşlılıkla verdiğimiz kararlarla belirlenmediğini biliyor muydunuz? Asıl ilginç olan da tam olarak bu. Erikson'a göre benlik bütünlüğüne ulaşmak öyle son anda olan bir şey değil. Bu bir ömür boyu süren bir birikim meselesi. Yaşlılıktaki huzurumuz aslında hayat boyunca verdiğimiz diğer psikososyal sınavların bir sonucu. Şöyle düşünelim isterseniz, hayatımız sanki inşa ettiğimiz bir ev gibi. Gençlikte attığımız kimlik temeli ne kadar sağlamsa, değil mi? Yetişkinlikte kurduğumuz o yakın ilişkilerin duvarları o kadar güçlü oluyor. Sonra orta yaşta dünyaya bıraktığımız miras o evin çatısını oluşturuyor. Yani anlayacağınız bu önceki aşamaları ne kadar sağlam inşa edersek, yaşlılıkta o bütünlük hissine, o huzura ulaşma ihtimalimiz de o kadar artıyor. Her şey birbirine bağlı aslında. Ve işte böylece en baştaki metafora geri dönüyoruz. Yaşamımızın sonuna geldiğimizde kendi hikayemize nasıl bir imza atacağız? Bu imza huzurun o tarifsiz hafifliğini de taşıyabilir, pişmanlığın o ağır yükünü de. Ve bu imza geride bıraktığımız en kişisel, en özel mirasımız. Belki de Erikson'un bize verdiği en değerli mesaj bu. Gerçek huzur dışarıdaki başarılarda, ünvanlarda değil, kendi hayatımızı anlamlandırabilmekte yatıyor. Günün sonunda önemli olan tek şey içimizdeki o sesin bize ne fısıldadığı. Ve bu da bizi hepimizin eninde sonunda kendisine sorması gereken o son soruya getiriyor. Kendi hayat muhasebenizi yaptığınızda duyduğunuz ses size ne fısıldıyor? Bu üzerinde düşünmeye gerçekten de değer en önemli sorulardan biri.